Beşiktaş'ta gündem Jurasek, Çek sol bekin performansı tartışılırken Sergen Yalçın ondan en iyi verimi almak için savunma dengesine odaklanan bir formül arıyor.
Jurasek transferinde beklenti yüksekti ancak savunma aksadı. Yalçın'ın planı onu hücumda daha çok kullanıp savunma açıklarını takım kaymalarıyla kapatmak.
Jurasek'in çizgiye yakın konumlandırılması planlanıyor. Böylece dribling gücü ve ofansif katkısı öne çıkacak, riskli bölgelerde daha az yalnız kalacak.
Bu hamle Beşiktaş'ın kanatlarına esneklik getirebilir. Jurasek ileri çıktığında boşluğu orta saha ya da stoper kapatacak. Bu modern futbolda sık görülen bir denge.
Ligdeki son sonuçlar Beşiktaş'ın en büyük sorununun savunma güvenliği olduğunu gösteriyor. Yalçın'ın planı doğru uygulanmazsa hücum avantajı savunmada kırılganlık yaratabilir.
Bu plan risk içeriyor ama Jurasek'in enerjisi ve hücum isteği doğru yönlendirilirse Beşiktaş için önemli bir silah olabilir. Doğru rolü bulma meselesi.
Jurasek'in adaptasyonu önemli. Taraftar baskısıyla oyundan düşse de yeni rolü ona özgüven kazandırabilir. Hücumda sorumluluk alınca daha iyi görünen bir oyuncu.
Burada kritik olan Sergen Yalçın'ın sabrı. Değişiklik kısa vadede sonuç vermese de ısrar edilirse, Jurasek hem gelişir hem de takımın uzun vadeli planına uyum sağlar.
Jurasek doğru kullanılırsa Beşiktaş'a hücumda genişlik ve dinamizm kazandırabilir. Savunma zaaflarını kapatamazsa tartışma konusu olur. Planın kaderi sahadaki uygulamaya bağlı.
Gelişmeleri takip etmeye devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.